Mesela Kenan oynuyorum. Yanımda Atilla var. Atilla hoş geldin.
Hoş bulduk.
MS var yeniden. Ya yeniden MS var.
Bu arada yine de.
Yani yine şey oynuyorum. Yine Wild Rift. Ne bekliyorsun?
Şu an Wild Rift'e sardı ya.
Hadi yapalım.
Sarıyor.
Ama dereceli oynamaya aklı.
Bizim karşı eş mal. Şimdi. Kanka ben derecesi sevmiyorum çok böyle.
Niye? Oğlum onun oyunu çok kolay geçer yani.
Ama ben öleceğim beyler.
Bu arada o Malphite ona kafa kafaya girilmez ki o Malphite'e.
Her şeyde
Doğru. Ben de yaptım mallık.
Seni o büyü hasarı mı kim keser?
Rakip tam da hasar vurdu, ben tekliyorum. Arkadaşlar adamlar kafa. O adam geldi lan.
Hazır.
Lan adam ölmedi be, canı çok az.
Ben şunu bilmiyorum bu arada.
Neyse.
Biraz ittirip geleceğim bir de.
Evet. Karşımda Malphite var.
Hadi yapalım.
Belki gitmiştir o Malphite, belki gelmiştir.
Alta da gidebilir aslında.
Nerede Malphite?
Çalabilir
Malphite burada çalıdır. Çalı değil.
Alta gitti aynen. Gideceğim kesin. Teemo geri geldi ama canı full. Ben Teemo'yu oynamak istemiyorum yani.
Malphite gel. Arkadaşlar Malphite önümde şu an. Ondan kaçtım valla.
Hadi yapalım.
Şeyimi açtım. Ulti ile alabilirim ben onu.
Teemo'ya gideceğim.
Ama alamayacağım %100. Yani %100 alamayacağım.
Alamazsın.
O ebesininki yaptı.
Ben Malphite'ı ben çok şey sanıyorum ya.
Ya böyle alınır işte. Yani Yunus YT Kenan oynarsa bunu yapar. Takım geldi mi?
Bak kanalın reklamını yapıyorum orada.
Evet arkadaşlar Malphite burada. Şuna Malphite'e oynayamayız ama Allah Allah arkadaş öyle bir internet kasıyor ki. Ebesininki kadar internet kasıyor yani, ben ne diyeyim.
Ama ne ya?
Tabii sen ona internet kayması mı diyorsun? Adam vuramıyor mu? Videoda görürsün.
Hadi yapalım.
Bu arada zorlasam keserim belki onu. Kestim.
Malphite geliyorsa.
Base atacağım. Base atacağım. Base atacağım. Kaçtım.
Orta kule saldırı altında.
Ya midi bırakıyorum. Ammu da hiç mide bakmıyor. Sadece orman dönüyor.
Sen bir buraya bir gelsen çok güzel olacak Atilla abi.
Orta koridorun kulesini vereceğiz. Verdik.
Malphite işte böyle.
Bu şampiyona
Ne diyeyim?
İkisini kestik ya.
Yani bir video açamadım ha. Arkadaşlar geldim ben ananı
<laughs> Teemo Allah belanı vermesin Teemo.
sikeyim o ya.
Şöyle benim için ya şurada.
Aa, buradan geldi ha. Öyle.
Evelynn şu an bana kaçtı bu arada oğlum.
Evelynn üstteymiş. Oha öyle bir oyun kasıyor ki.
Benim de oyun gitti. Sen de 11 FPS.
Görünmez yani biraz daha gideyim.
Başla. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gitti mi?
Arıyor ya.
Kim arıyor?
Başla.
Bir ne yapabilirim ki? Bir dakika.
O da gitti.
Teemo'ya gidiyorum beyler. Hakkınızı helal edin.
Şurada verdim.
Orta kule bir rakibi katletti.
Güzel çaldık bu arada bunu. <laughs> Güzel bir gankti abi.
Seriye Takımından biri katledildi.
Alta gitmem lazım. Beyler bizim şey gidiyor. Ben de oraya dalırsam çok süper oynarız. Yani oynarsak süper olur. Of of.
Takımından biri katledildi.
Amına koyayım. Bu nedir ya o?
Aşağı geliyorum oradan. Hemen oraya geliyorum. Sonra bir gittirip üst kuleye açacağım.
Ne yapabilirim ki? Neyse. Çok güzel oynuyor ha.
Bu kim geliyor?
Allah. Wukong küfür ediyor böyle. Onu hiç takmayın.
Takımından biri katledildi.
Tamam.
Rakip katledildi.
Güzel girdik oraya. Güzel girdik.
Bir rakibi katletti.
Güzel girdik buraya. Süper oynadık.
Kule saldırı altında. Baron Nashor ortaya çıktı.
Ben bir base atacağım. Zhonya bitti.
Ejder ortaya çıktı.
<laughs> Öleceğim.
Amına kodum Wukong'una şey yaptırmak istemiyorum.
Rakip katledildi.
Skill salmak istemiyorum arkadaşlar.
Kanka yok.
Wukong malı yüzünden. Ebesininkiymiş.
Abi adam boş pozisyonu vuruyor ya.
Ebesininkiymiş. Lan Wukong sattı.
Rakip seriye bağladı.
Neyse arkadaşlar. Evet beyler, takım fight'ı çıkacak.
Rüzgar gibiyim.
Bunlar baronda. Bu barondalar. Toplan. Toplanın.
Geliyorum.
Toplanın lan. Lan toplanın.
Malphite var da bu hasarı kasıyor.
Ejderi katlettin.
Alsam mı karavan?
Lan toplanın toplanın. Lan vallahi arkadaşlar.
Rakip şampiyondan uzaklaştı.
Ne yapsam ya?
Bu şampiyona saldır.
Ne yapsam? Benim bilgisayarım nerede?
Seriye bağlı.
Sonunda geldiniz ya. Evet şu an fight oluyor.
Rakip katledildi.
Kim verecek fight'ta?
Buraya kadar.
Bizimkiler tokatladı.
Bizimkiler alır ki.
Rakip katledildi.
Tokatlar derken alırlar.
Başla.
Aynen. Ben tokat manyağı yaparım bunları böyle.
Atilla abi mi? Of bizim
Rakip
Aynı anda.
beyler. Şurada Teemo var. Onu alabilirsem çok güzel
Tıkladım.
alt kule saldırı altında.
olacak.
Görünmez oldu. Yavaşlattım onu.
Atilla abi alma, sakın çalma.
Yok yok, alt kuleye gitmeyeceğim. Kule daha önemli ya bu kadar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oğlum mayın hatta şeyin yanına.
Bir rakibi katlettin.
Güzel aldık bunu
Neyse
Takımından biri katledildi.
da arkadaşlar.
Nautilus'un abi ama Wukong ölür. Ölecek.
Takımından biri katledildi.
Gelin Atilla abi oraya. Zonya'm da geldi.
Beni de oynuyor.
Beyler hadi alırsak.
Evelynn kaçtı ama o kaçamayacak.
Lan ultiyi nasıl kullanamadım böyle?
Nerede o? Eve kaçtı. Kaçamadı.
Son nefesini verdi.
Atilla bu Kayısı'yı al. Alsana şunu.
Aa, MS girdi, MS girdi, MS girdi ya.
Rakip ikiledi.
Oo.
Evet nelerle oynadığımızı görüyorsunuz.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Neyse kötü olmadı ya.
Buraya
Öldü.
Malphite burada Atilla abi.
rakip katledildi.
Atilla abim çok güzel çal.
Çalmadım, ona ulti attım. Üçlü combo bile yaptım ona ben.
Barona saldır.
Güzel oynadık burayı da.
Tamam. Bu arada Teemo görünmez base atıyor.
Bu arada çalarak alıyor ha. Haberiniz olsun.
Teemo şu an görün. Bak ne dedim.
Yok ya Teemo.
Şurada bak.
Nerede o?
Bizimkiler baron alıyor. Ben baron
Bak abi bunlar burada burada.
Alt kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Neyse geçti.
Gecelerin içinden. Alt kule saldırı altında.
Tamam kanka, o kadar kovalama, keserler.
Katletti.
Keseriz artık, o eşi çıkartırım ben. Sen de şu Teemo'yu alabilirsen.
Ne alırım burada iki kişi var.
Rüzgar gibiyim.
Bay bay.
Biz oynamamız lazım buraya.
Lan sen niye girdin ben?
Bir rakibi katletti. Üst kule saldırı altında.
Kaç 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 kaç. Kaç kanka kaç, uğraşma kaç.
Rakip katledildi. Her şeyde Son nefesini verdi.
Ne yapacağım ki? Adam köşeye sıkıştırdı bu.
Ya sen de geber ya, yeter artık.
Geber lan.
Yeter. Vallahi.
Takım beyler yanında Kerem de geldi.
Merhaba, ben de geldim.
Yeni
Takımından biri
Ah.
transferimiz.
katledildi. Buraya kadar.
Beyler takım fight'ı var herhalde.
Ya ben niye böyle?
İstanbul'dan buraya transfer oldum.
Ya. <laughs>
Rakibin kulesi
Adana Adana.
Yok yok.
yerle bir oldu.
Dur, Galatasaray'dan buraya transfer oldum.
Son nefesini
Ne aldım
Neyse
verdi.
Yunus abi tek
kanka?
biz buraya oynayamayacağız.
yedim sana.
Alırız kanka.
Beyler karşı midde şu an. Oraya bir dalmamız var benim.
Rakip seriye bağladı.
Biz de şuradan bir hızlayalım. Sen. Hayırdır? Sen hayırdır ama.
Oo, çok güzel oynadım beyler orayı. Çok güzel oynadım.
Takımın ejderi katletti.
Helal. Bu arada eğilim.
Uy!
Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. 3 kişi.
Bir rakibi katletti.
Beyler gördünüz ne yaptığımı. Alsana gençler oraya oynarsan çok.
Toplan.
Yani.
Ben de hastayım, merak etme, keseriz onu.
Her şeyde denge. Son nefesini verdi.
Lan be alamadım. Neyse arkadaşlar sağlık olsun.
Oha ben sana.
Rüzgar Rakip katledildi.
Beyler şimdi triple kill gelebilir belki.
Biraz bana mı alsın şöyle?
Belki yani.
Takımından biri katledildi.
Bak ultimi bana da.
Bir rakibi katletti.
Tamam öldü. O bende, o bende, o bende.
Ah be öldük.
Son nefes.
Ama güzel oynadım. Evet arkadaşlar oyun bitti. Ben en son oynadım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Zafer.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Çıkalım. Bay bay. Hadi bay bay.